Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
E şimdi kaldın Kerem'le Yunus'a. Ne yaparsan yap bu iki oyuncuyu kesemiyorsun abi. Yerli kontenjanı dolayısıyla bu iki oyuncuyu kesemiyorsun.
Orayı biraz konuşalım istiyorum Emre Bol, destek olmak için. Şimdi maçı takip ederken şimdi ikinci yarıda Kerem ve Yunus Adana Demirspor maçında biraz sallandı. Yani beklenen performanstan uzakta.
Evet.
E orada Yusuf Demir de sakat bu arada, Adana'ya gelmedi. Tek alternatif Rashica. Ama tahmin ediyorum ki bilgi değil, Okan Hoca saha içerisinde yerli dengesini, yerli yabancı sekiz artı üçü yakalamak için Rashica'yı oyuna almakta taktiği düşünmenin dışında o dengeyi nasıl yakalarım diye düşündü ve seksen dokuzda oyun alabildi.
Konten. Ya gördün mü? İşte baş ağrıtan esasında bir şey ama şu anda her yerli futbolcunun kardeşlerimize buradan seslenelim. Ben acaba kontenjandan mı oynuyorum yoksa gösterdiğim performansla mı oynuyorum diye bir düşünmesi lazım. Bence şu anda Yunus da zaman zaman Kerem de, Kerem Yunus'tan bir tık daha iyi durumda şu anda da, ikisi de şu anda normal şartlarda Galatasaray formasını giyemezsiniz arkadaşlar. Galatasaray forması büyük formadır. Galatasaray formasını öyle herkes giyemez. Tamam mı? Siz o formayı şu anda Kerem ve Yunus size söylüyorum. Siz o formayı şu anda yerli kontenjanı dolayısıyla giyiyorsunuz. Mecburen o formaları giyiyorsunuz.
Kerem'in geçen seneki performansı
Çıkart, belki devre arasında şey olacak, serbest bırakacaklar.
Ben ben farklı düşünüyorum. Bu bakış açısına Emre için değil, bu bakış açısına katılmıyorum. Hatta bugün yarın sabah gazetesinde bu konuyu sordular. Onu da ayrıca yazdım da geldi.
sekiz artı üç şimdi.
Burada Em- Emre'den bağımsız yok. Em, şey Yunus ve Kerem konusunda farklı düşünüyorum.
Ha Yunus Kerem mi? Ha.
Yarın, yarın devre arasında kontenjanın tamamen kaldırıldığını düşünürsen Yunus giyebilir mi Galatasaray formasını? Hadi Kerem bak, Kerem'i bir kenara ayırıyorum. Kerem hani saman alevi gibi bazen parla, parladığı zamanlar da oluyor ki üzerine de koyan bir çocuk. Yani e, tamamen dışarı atmayalım ama Yunus çok zor girmesi Galatasaray kadrosu. Şu, şu Galatasaray kadrosuna girmesi çok zor.
Rekabete girecek. Yani Yusuf'la Rashica ile rekabete girecek.
Ha. E sen şimdi kardeşim Emre Akbaba'yı niye gönderiyorsun? Emre Kılınç alternatif sana, kanat alternatifi değil mi? Emre Kılınç kanat alternatifi. Ge- geçen sene de fena da oynamadı yani. Onu da söylemek lazım. Niye gönderiyorsun ya? Elinde böyle bir alternatif. Şimdi Yunus kendini orada vazgeçilmez zannediyor. E oraya şimdi Emre'yi de koyabilirdin oraya, Emre Kılınç'ı da koyabilirdin oraya bir şekilde. Orta sahada Emre Akbaba oynamaz mı Allah aşkına? Bu adam milli oyuncu.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişimleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'da İcardi gerçekleri belli oldu. Galatasaray'da yaşanan İcardi olayının perde arkası aralandı. Adile sakatlığı olduğu açıklanan ve önceki gün sürpriz bir şekilde ülkesi Arjantin'e giden yıldız futbolcuyla ilgili ortaya atılan iddialar kafa karıştırırken gerçeklerin farklı olduğu ortaya çıktı.
Arjantin'den Türkiye'ye bir daha dönmeyeceği iddia edilen yıldız golcünün geri dönüş tarihi belli oldu. İlk iddia şöyleydi. İcardi antrenmanlarda yedek takımda olmasına sinirlendi. Gerçekse şöyleydi. Teknik direktör Okan Buruk, Adana Demirspor maçında Icardi'yi ilk on birde sahaya sürmeyi planlıyordu. Taktik çalışmalarında da as takımda sürekli olarak Icardi'yi denerken yedek takımda ise Gomes'e şans verdi. Diğer bir iddia da Adana Demirspor maçında oynamasına engel olacak bir sakatlığı olmamasıydı. Gerçek şu ki İcardi, Florya'da Cuma günü basına kapalı yapılan son taktik çalışmada arka adalesinde ağrı hissetti. Salı günü de benzer sorun yaşayıp çalışmayı tamamlayamamıştı. Teknik direktör Okan Buruk riske etmek istemediği oyuncuyla konuşarak kadroyu dahil etmedi. Diğer bir büyük iddia ise cumartesi Arjantin'e gitti ve özel hayatında yaşadığı sorunlar nedeniyle bir daha Türkiye'ye dönmeyeceğiydi. İcardi, bay geçilecek hafta nedeniyle takıma verilen üç günlük izni değerlendirdi. Diğer yabancı oyuncular gibi ülkesine gitmeyi tercih etti. Çarşamba günü İstanbul'a dönerek çalışmalara dahil olacak. Arjantinli oyuncunun onuncu haftada Kayserispor'la deplasmanda oynanacak maçta takımdaki yerini alması planlanıyor. Galatasaray'da da Iñaki Peña iddiası. Süper Lig'de Adana Demirspor'la sıfır sıfır berabere kalan Galatasaray zirveyi dört takımla birlikte paylaşıyor. Sarı Kırmızılı takımın tarihine geçen Fernando Muslera için İspanyol basından şok bir iddia geldi. İtalyan gazetesi Galatasaray'ın kalecisi Muslera ile ilgili iddia ortaya attı. Sezon sonunda Muslera'yı neredeyse kesin olarak kaybedecek olan Galatasaray, Iñaki Peña'yı as kaleci olarak kadrosuna katmaya hazır diye açıklama yaptı. Barcelona'ya çok yakın bir kaynak olan gazete bu sözleri büyük yankı uyandırdı. Muslera'nın takımdan ayrılacağına işaret eden İtalyan gazete kesin olarak nitelendirdi. Barcelona'da Iñaki Peña'nın yeni sezonda daha büyük rol alması bekleniyordu. Neto'nun ayrılışı sonrası ikinci kaleci konumuna gelse de henüz aradığı şansları bulamadı. Bunda Ter Stegen'in sezonda yaptığı iyi bir başlangıçta etki oldu. Eski formunu yakalayan Alman kalecinin şu an için ilk on birdeki yerini kaybetmesi pek mümkün gözükmüyor. yirmi üç yaşındaki kalecinin de sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Yunus Akgün'ün menajerinden de flash açıklama. Yunus Akgün'ün menajeri Necdet Ergezen aracılığıyla hakkında çıkan haberlere açıklık getirdi. Menajerin yaptığı açıklamada Yunus Adana Demirspor'dan Galatasaray performansıyla kendisini Süper Lig'de ispatlamış bir oyuncu olarak döndü. Şu anda ilk on bir oyuncusu ve gelişmeye devam ediyor. Bu yüzden çok mutlu. Sözleşmesiyle ilgili kafasına taktığı bir durum yok. Çünkü ortada hem bizim hem kulüp açısından herhangi bir problem yok. Zaten transfer dönemi içinde Galatasaray bu dönemi çok yoğun geçirdiği için teknik olarak bir görüş yapamazdık. Erdem Bey ile geçen hafta konuştuk. Önümüzdeki günlerde Yunus için bir görüşme gerçekleştireceğiz. Acelemiz yok. Yunus'la ilgili bir problem olmadığını tekrarlamak isterim açıklamasını yaptı.
Okan Buruk da neşteri vurdu. Galatasaray bu sezon özellikle yabancı kuralı nedeniyle bir hayli zorlandı. Sezon başından beri kanatlarda geçen sezonun yıldızı Kerem Aktürkoğlu'nun yanı sıra Yunus Akgün'e formayı veren Okan Buruk bu bölgede bir türlü değişiklik yapamadı. Fakat gelecek haftayı bay geçecek olan ve on beş Ekim'e kadar maç oynamayacak olan Aslan'da köklü değişiklikler yapılması gündemde. Yerli sınır nedeniyle kanatlarda iki isme bağlı kalmak istemeyen Cimbom, Kerem ve Yunus'u alternatif olarak kullanmak isterken yerlerine ise Rashica ve Yusuf Demir gibi isimleri monte etmek istiyor. Özellikle de Rashica'nın ilk on bire monte edilmesi hedefleniyor. Bu doğrultuda da Berkan Kutlu, Kazımcan Karataş ve Barış Alper Yılmaz gibi isimlerin yanı sıra genç futbolcuların da süre alması için çalışmalar yapılacak. Bu sayede Okan Buruk hücum hattında farklı opsiyonlara sahip olmayı ve farklı kadrolar kurmayı istiyor. Galatasaray'ın çok şey beklediği Yusuf Demir'in de daha fazla süre alması bekleniyor. Galatasaray'da da kale emin ellerde. Orta saha ve forvette sıkıntılar yaşayan Galatasaray'ın savunma hattı parlıyor. Muslera kalede, Nelson ve Abdülkadir stoperde, Sacha Boey ve Leo Dubois ise bekte etkili performansıyla adından söz ettiriyor. Adana Demir'e de geçit vermeyen sarı kırmızılı savunma bin dokuz yüz yetmiş sekiz yetmiş dokuzdan bu yana ilk kez ilk beş deplasmanın dördünde kalesini gole kapadı. O sezonda ilk dört deplasmanda gol yememişti. Sarı Kırmızılar ev sahibi Adana Demirspor'a en az şut çektiği maçı oynattı. Son yarım saatte on kişi oynayan ev sahibi maçı sekiz şutla tamamladı. Bu sezon ilk kez gol atamadılar. Galatasaray tarihinin en fazla forma giyen beşinci oyuncusu olan Muslera maç başına üç nokta üç kurtarış yaparak takımına hayat vermeye devam ediyor. İlk sekiz haftada kalesine beş gol gören Uruguaylı eldiven yine taraftarların sevgisi olmayı başardı.